De teşekkür edelim. Skoda'nın meşhur Volkswagen grubun Skoda'sının Türkiye distribütörü olan Yüce Otomotiv'in sahibi. Ortağı da var Ferit Şahenk. N T V'den biliyorsunuz pek çok şirketin sahibi. Eski Garanti Bankası, Osmanlı Bankası'nın sahibi. Skoda'nın Türkiye distribütörü Yüce Auto'nun yönetim kurulu başkanı Ahmet Yüce Bey. Ne diyor bakın. Başucu. Tüm çalışanlarıma yirmi beş maaş ikramiyeyi hesaplarına yatırıyorum. Dikkat. Çalışanlarımız bizim için çok önemli. Bizler onlar sayesinde varız. Her zorlukta da çalışanımın yanındayım. Ayrıca ortağım Ferit Şahenk Bey'e de teşekkür ederim. Onun oluru da, onun emeği de vardır. Niye veriyorlar? yirmi beş maaş ikramiye. Ne kadar çalışanı var? Yaklaşık yüz yirmi çalışanı varmış Yüce Otomotiv Türkiye Skoda'nın. yirmi beş maaş ikramiye. Hayat pahalı, zorlukta insanlar, destek olalım. Ahmet Bey buna vurgu yapıyor. Ben hep size anlattım. Ne dedim? Cihazlarla, makinelerle, yazılımlarla, markalarla, plazalarla övündük. Yanlış. Yetişmiş kaliteli insan gücüyle övüneceğiz. O plazanın içinde çalışacak olan insan Maslak'a, Kozyatağı'na selam olsun. Kusura bakmayınız. Bırakın alet edevatı. Bütün teknoloji beş yılda yedi yılda bir değişiyor. Ama insan aynı. Kaliteli çalışanınıza sahip çıkın. Hep birlikte ekmeğimizi bölüşelim. Mutlu yaşayalım. Mutlu çalışalım. Kendini iyi hisseden insanlar pozitif sonuçlar üretir. Unutmayınız. En az yüz çalışan var dedim. yüz yirmi çalışana yakın. Ne promosyon, duyar gibi oluyorum. Yok ya, promosyondur bu. Ne tazminat, herhangi bir şey. Adı bunun ikramiye. Ve bir karar almış biliyor musunuz Skoda Türkiye Yüce Otomotiv. Pandemi zamanı bir araba bile satamazken bir kişiyi bile işten çıkarmayacağız, destek olacağız demişler.